Birkaç gün önce eski Kırmızı Çizgi programının bir kesitine denk geldim. Videonun konusu rakipler tarafından sevilmeyen ama takdir de edilen ilk 11'di. Ben de bunu Süper Lig'de güncel oynayan futbolculardan yapmak istedim. Takdir edersiniz ki birkaç takım içinden oyuncu bulabildim sadece. Sizin de aklınıza gelen isimler olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 4-2-3-1 formasyonunda oynuyoruz. Kalede İrfan Can Eğribayat, rakip taraftarlar ve Montella tarafından pek sempatik bulunmasa da performansıyla bence göz dolduruyor. Sağ bek Gökhan Saz da demek istiyorum. Kendisi bir maç özelinde de olsa Fenerbahçe taraftarlarına cidden çok üzdü. Ama antipati kazandım, o konuda bir şey diyemem. Stoper ikilisi Galatasaray'dan Sanchez ve Abdülkerim bizim tanımımıza en uygun isimler diye düşünüyorum. Tabii ki sol bekte yaşayan efsane Caner Erkin. Yaş fark etmez, istediği yerden hala ağzımızı orta yapabilir Caner Erkin. Ön libero ikilisi kesinlikle Mert Hakan Yandaş ve Torreira. Bu konuyu tartışmaya bile gerek yok bence. Sol kanat Barış Alper, 10 numara pozisyonunda Mertens, sağ kanatta İrfan Can Kahveci ve en uçta Icardi. Benim aklıma gelen isimler bunlar oldu. Sence listede kimler olmalıydı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu takımın teknik direktörü sence kim olmalı? Mourinho mu, Okan Buruk mu? Bu içeriğin rakipler tarafından en çok saygı duyulan isimler versiyonunda yapmayı planlıyorum. Onun için de fikirlerinizi bekliyorum.